Selamünaleyküm, hayırlı günler. Hayırlı, huzurlu, mutlu bir ömür dilerim herkese. Yeni haftalar dilerim. Rabbim işinizi, gücünüzü rast gidersin. Allah'ım bol rızıklar nasip etsin sizlere. Evlerinde ve hastanelerde yatan hastalara Rabbim Şafi ismi hürmetine acil şifalar versin. Benim gibi organ nakli bekleyen kardeşlerim de inşallah beklediğimiz organlara kavuşur. Bizler de hayata sımsıkı daha çok bağlanırız. Bu hayattan hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Hayatı sevin. Hayata sımsıkı sarılın. Umutlarınız olsun, hedefleriniz olsun. Ben hedeflerimi ve umutlarımı gerçekleştirdim Allah'ın izniyle ve gerçekleştiriyorum. Hayattan hiçbir şeyden vazgeçmedim. Hastayım diye bir köşede oturup beklemedim. Her zaman çabaladım. Her zaman azim gösterdim. Her zaman hedeflerimin için, umutlarım için yollar kat ettim. Sizler de vazgeçmeyin umutlarınızdan. Dua eder, dua beklerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.